Onlar sadece kedi ya da köpek değil. Her biri bu ülkenin yitip giden insanlığı, merhameti, şefkatiydi. Bazılarımız sadece izlemiyor, görüyor, duyuyor, el uzatıyor. Bir can daha yaşasın diye gününü, yüreğini, zamanını veriyor. Bu zulme sessiz kalanlar. Eros'u duymadınız mı? Ares'i, Cezve'yi, adı bilinmeyen binlercesini. Birçoğunun ismi yoktu ama canı vardı. Kaçının daha gözlerinizin önünde can vermesi gerekir ki bu katliama dur diyesiniz? Hangi ara unuttunuz onların bize emanet olduğunu? Hangi güneşte kuruttunuz aksesuar olarak taşıdığınız vicdanlarınızı? Hayvana uzanan el bir gün bize de uzanır. Çünkü şiddetin yönü yoktur, sırası vardır. Ama biz susmuyoruz.